Tüm pavyonlar kapalı. Keşke akşam çıkaydık ya. Orası tanıdık geliyor ama... ...dur bakalım. <laughs> Burası benim şirket değil mi ya? Merhaba, ben İcler. Merhaba, memnun oldum. Ben de Mahir. Kısaca Maho diler. Ben de Sevinç. Çok memnun oldum Sevinç Hanım, gerçekten. Patron sizsiniz galiba. Sayılır. Demek patron benim. Bak görüyor musun? Bunların hepsi rakip firmanın kullandığı renkler. Yok mu elimizde başka bir alternatif? Maalesef sadece bunlar var efendim. Abi müşteri okey dediyse yeni sunumu kasalım. Meeting ne zamandı ya? Bana bakın bakayım. Maşallah. İşe mi gelirsiniz? Gezmeye mi gidiyorsunuz belli değil. Bu kılık kıyafet nedir oğlum? He? Saça sakala bak. Oğlum, patron karşısına böyle mi çıkılır lan? He? Patron mu? Patron mu? Cipili yes. Hoş geldin. Ali'ye mi bakmıştın? Gelmişken o hıyarı da bir göreyim. Nerede? Müşterilerle toplantı da hayırdır? Toplantıda mı? Bir yeni haber vermiyor. Cık. Allah Allah. Ya ne yapıyorsun? Maho dur ya ne yapıyorsun? Bir bırak da bir iki çift laf edeyim. Ya Maho saçmalama işi berbat edeceksin. Maho değil. Maho aha. Hem bunlar bizim müşterimiz değil mi? Bu müşteriler bizim ayağımıza kadar gelmiş. Biz onlara bir hoş geldin demeyelim mi? Ne içtin sen ya böyle kafan güzel? Çekil git şuradan. Niye bak, doğru konuş, kovarım seni. Cık. Ha. Ne oluyor ya burada? Üf, ne olsun, İki saattir uğraşıyoruz şununla. Hı. Anladım, kolay gelsin. Görüşürüz. Hocam. Okay. Yeşim. Yeşim. Yoksa bu benim sekreter mi? Ya düzgün konuş, ağzını topla. Aa. Sen beni boş ver. Ben kendi işimi hallederim. Şükür i̇şte, Ne oluyor lan? Bir toplantı yaptırmadınız. Abi anlamadım ki. Baksana şununla uğraşıyorum. Sıyılmış mıdır? Nedir? Aa, bu gerizekalı mı burada ne işi Aa bak göreyim sen. Ne güzel çıkmış bizim eşek sıpası. Sahneye de pek yakışıyor. Esma ha. bundan büyük bir tane bastırak. Çerçeve yaptırak. Yaptırak ya. He. Efendim. Baba. Ya bir şirkete gelebilir misiniz? Ne oldu? Ya hiç sorma. Maho burada baba. Ne? Nasıl gelir oraya? O kadar tembih ettim çocuklara. Aa ne oluyor? Maho Ali'nin oradaymış. Allah. Ya ne bileyim hayvan ol hayvan burada işte baba. Allah aşkına gel al şunu elimden bir kaza çıkacak ha. Tamam. Ya Allah'ım ya Allah'ım. Allah'ım Yaşım hanım. Evet. Müsait misiniz? Ne anlamda? Her anlamda. Anlayamadım. Yani iş anlamında diyorum. E, gücüüzü gücünüzü bırakın, kağıt kalem alın, mektup yazdıracağım. Mektup mu? E, mektup. O kadar da yapın canım. Yani sekreterim değil mi siz? Odamda sizi bekliyor. <laughs> manyak mıdır nedir ya? Oğlum bak fazla olmaya başladın. Yemin ediyorum hatır gönül dinlemem ağzını burnunu kırarım seni. Sen al şu parayı. Git abi çiçek yaptır. İyi olsun yalnız ha. Üstü de sende kalsın. Hadi. Baba seninle de buralara kadar yorduk kusura bakma. Hayır bana kalsa ben biliyorum yapacağım. Aman oğlum yapma. O da hastadır bir yerde. Hastalıktan değil Esma. Şımarıklıktan, şımarıklıktan. Ne zamandır dayağım iyi mi ondan? Nerede bu Deyus? Benim odamda gel baba. Bak o da daymış. <laughs> gelirsen bir kahve içiyse, ha? Oğlum Ali, koş bir Mehmet Ağa'ya hadi bir kahve söyle, hadi. Maha? Hoş gelmişsin. İyi misin yavrum? İyiyim yenge, ne oldu ki? İndir lan ayağı, hayvan ol hayvan! Aha, gene oldu. Ben bu lafı bir yerden daha hatırlayacağım, hatırlayacağım. Allah Allah, Allah Allah! Çıkaracağım ben şimdi. İndir babamın karşısına yani. Kalk gitme sen lan da? Sanki senin masaya biz de hastayız ha. Allah. Ha. Buradan nereye gidiyoruz Memo? Memo? Koskoca Mehmet Ağa'ya Memo ha? Beğenmediysen, Memik diyeyim. Ula ben seni! Aman sabret ağam. Hoş gör günaha girme. Kusura bakma oğlum. Yok ana ne kusuru. Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi Allah'a ısmarladık. Ya şimdi görürse benden çok çok selam söyler. O ben Efes'ten eklese ben onu bulurum. Evet. <laughs> Unutma, <ne diyeyim>? Unutma. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Senden de, benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.